Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün onuncu bölgedeyiz. Evet, onuncu bölge şu an bu durum. Ara sokaklara girdik. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sazlıbosna son dakika. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kod farkı yok. Ee, düzlük alan, bilginiz olsun. Binaların boya badanı, bodanası bitmiş gördüğünüz gibi. Yani şöyle söyleyeyim, yer ve konum olarak güzel. Ee, fazla kod yok. Zaten videoda gördüğünüz gibi düzlük alan. D bloklar, F bloklar. Yani zaten çoğu bitmiş, bitmek üzere neredeyse. Arkadaşlar normalde inşaat firması bunu bizim çekmemize izin vermiyor. Ama biz e, bazı bölgeler izin veriyor, bazı bölgeler izin vermiyor. İzin vermeyenlere biz böyle giriyoruz. Alelacele çıkıyoruz, bilginiz olsun. Ama izin verenlerden yani yarım saat video çekebiliyoruz. Mesela burası izin vermediği için biz de bir girdik, hemen çıkacağız kimse görmeden. Yani ona göre siz de video dikkatli izleyin. onuncu bölge. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kazasız belasız şuradan çıkalım. Arkadaşlar çıktım. Başımıza bir iş gelmeden çıktık. Kimse görmeden çektik, çıktık. Ben şimdi neyi hak, hak ettim? Artık YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Herhalde ben bunu hak ettim. Ee, daire videosu da çektim. Onu da videonun içine koyacağım. Ee, efendime söyleyeyim. Kendi WhatsApp grubum, grubuma da atacağım şimdi. Bilginiz olsun. Yani bu kardeşiniz sizin için daha ne yapsın? Yani gittim şurada oturdum. Bir saat boyunca oturdum. Öğlen arasının olmasını bekledim. Öğlen paydosunun olmasını bekledim. Dedim öğlen paydosu olsun ki herkes yemeğe çıksın. Yemekte içeri gireyim diye. Kimse yokken rahat rahat girdim çıktım. Yani şimdi bu kardeşiniz ee, yani abone olmaya hak etti herhalde ya. Artık YouTube kanalıma herhalde abone olursunuz. Olursunuz olursunuz hadi. Allah razı olsun. Videonun içine daire videosu da koyuyorum. İyi seyirler arkadaşlar.